Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Sosyal Bilgiler Öğretmeni Refia Söylemez. Bugün 3. ünitemiz geçmişten günümüze yerleşme ile ilgili size konu anlatacağım. Öncelikle tarih öncesi devirlerde yerleşme. Tarih öncesi devirler derken neyi anlatıyoruz? Neyi anlamamız lazım? Yazının olmadığı dönemler. O dönemde insanlar avcılık ve toplayıcılık ile uğraşırlardı. Avcılık doğada var olan hayvanları avlamak, toplayıcılık ise doğada meyve, sebze toplamak, herhangi bir üretkenlik yok. O dönemin insanların uğraştığı iki tane meslek dalı. İnsanlar mağaralar ya da dallarla örtülen ilkel, yuvarlak biçimli kulübelerde yaşıyorlardı. Örnek olarak ülkemizde mesela Antalya Karain Mağarası. Bir diğer yerleşme yeri Çatalhöyük'te yerleşme. Anadolu'da ilk döneme ait en önemli yerleşmeler Konya, Çatalhöyük, Burdur, Hacılar ve Çorum, Alacahöyük'tür. Günümüzden 9000 yıl önce kurulan Çatalhöyük dünyanın en eski yerleşim yerlerinden biridir arkadaşlar. Evet. İlk çağda yerleşme diyoruz. İlk çağ dediğimiz zaman yazının olduğu dönem arkadaşlar. Tarihlere baktığımızda milattan önce 3000 ile milattan sonra 375 yılları arasını kapsıyor. İlk çağda şehirler büyümeye başladı ve aralarında ekonomik rekabet oluşmuştur. Şehirlerin oluşmasıyla insanların nasıl geçinebiliriz, nelerle uğraşabiliriz, herkesin kendi şehrini düşünme, kendi bulunduğu ortamı düşünme duygusunun da güçlenmesiyle ekonomik rekabet artmıştır. Bu dönemde insanlar kalın ve geniş surlarla çevirdikleri şehirlerini tiyatrolar, tapınaklar, çeşmeler ve kitaplıklarla zenginleştirdiler. Önceki dönemlere baktığımızda insanlar ancak kendi yaşam tarzlarını kurtarmaya çalışırken ilk çağda tiyatro, tapınak ve çeşmelerin yapılması bir dönem bir tık daha insanoğlunun ilerlediğinin, medeniyet bakımından geliştiğinin göstergesidir arkadaşlar. Bu dönemin en önemli yerleşim yerleri Gordion, Ankara Polatlı'da, Sardes, Manisa Salihli'de, Hattuşaş Çorum'da, Efes İzmir'de o döneme şahitlik eden ilk çağ yerleşme yerlerindendir arkadaşlar. Peki bir soruyla bunu pekiştirelim. Sardes'in yerleşim yeri olarak seçilmesinde hangi ekonomik faaliyetler etkili olmuştur?
Madencilik, tarım ve ticaret. Sardes, biraz önce söyledik, Manisa ili sınırları içerisinde. Madencilik yeraltı kaynakları bakımından zengin, ticaret deniz ticaretine yakın, aynı zamanda yer şekilleri bakımından tarıma elverişli olduğu için insanlar burayı yerleşim yeri olarak seçmişlerdir. Evet. Orta Çağ'a geldiğimizde Orta Çağ 375 ile 1453 yılları arasındadır. Yani kavimler göçü ile İstanbul fethine kadar geçen süreye Orta Çağ süresi diyoruz. Bu dönemdeki yerleşmeyi göz önünde bulundurduğumuzda bu dönemin en önemli siyasi gücü Roma İmparatorluğu'dur. Tarımsal üretim yöntemlerinin gelişmesi ve nüfusun hızlı artışı yerleşim yerlerinin sayısını artırmıştır. Günümüze doğru geldikçe devletleşmenin, imparatorlukların oluşumunu görüyoruz bu dönemde. Kavimler göçünden sonra feodalite denilen yönetim biçimi ortaya çıkmıştır. Şimdi feodalite üzerinde biraz durmak istiyorum arkadaşlar. Feodalite aynı zamanda diğer ismiyle derebeylik demektir. Derebeylik. Kavimler göçünden sonra Avrupa'da otorite boşluğunun da meydana gelmesiyle krallıkların gücü zayıflıyor. Her şehirde bulunan ya da her bölgede bulunan zengin toprak sahiplerinin bulundukları bölgeleri kendi kontrolleri altına alarak yönetmesine feodalite denir. Aslında yönetim boşluğundan ortaya çıkan yeni bir yönetim tarzıdır diyebiliriz arkadaşlar. Avrupa'da durum böyleyken Türklerin Anadolu'yu yurt edinmesiyle şehirler imar edilmiştir. Özellikle Osmanlı döneminde İpek ve baharat yolları üzerinde yer alan Osmanlı şehirleri oldukça gelişmiştir. Evet. Başka bir soruyla konumuzu pekiştirelim. Orta Çağ'da Avrupa ile Doğu dünyasını birbirinden ayıran en önemli fark nedir? Özellikle sosyal ve kültürel gelişmişlik alanında önemli farklar vardır arkadaşlar. Evet. Yeni Çağ'a geldiğimizde, Yeni Çağ 1453 ile arkadaşlar 1789 yılları arasında geçen süredir. Yani İstanbul'un fethi ile Fransız ihtilaline kadar geçen süreye Yeni Çağ diyoruz. Bu döneme damgasını vuran en önemli gelişme arkadaşlar barutun ateşli silahlarda kullanılmasıdır. Artık kalelerden normal kentlere geçilmeye başlanmıştır. Orta Çağ'ın özellikle en önemli yerleşim yerleri kalelerdir. Kaleler önemli korunaklı yerleşim alanlarıdır. Feodal beyler tarafından kullanılan yerlerdir.
Feodal beyler insanları sömürerek, vergilerini alarak buraya yerleştikleri için insanlar hiçbir şekilde buralara dokunamıyorlardı. Ne zaman ki barut ateşli silahlarda kullanılmaya başlandı, o zaman kalelerden normal kentlere geçildi ve kalelerin o yıkılmak bilmeyen surları devrilmeye başlandı. Artık feodalitenin de gücü zayıflamaya başladı arkadaşlar. Yakın çağda yerleşme diyoruz. Yakın çağ arkadaşlar Fransız İhtilali ile başlıyor. Günümüze kadar geçen süredir. Bu dönemde insanlar ne yapıyorlardı? Yerleşim yerleri nasıldı? Bir bakalım. Üretimde teknolojiye geçilmiştir. Yakın çağ deyince aklımıza teknoloji ve makinalaşma gelsin. İngiltere'de dokuma sanayisinde başlayan makineleşme sanayi inkılabının başlamasına neden olmuştur arkadaşlar. Özellikle fabrikaların açılması, büyük fabrikalar açılmıştır. İş gücüne duyulan ihtiyaç artmıştır. İş gücüne duyulan ihtiyacın artması demek, fabrikalarda çalışacak insan gücünün artması demektir. İşçi sınıfının ortaya çıkması demektir arkadaşlar. Ham madde ve pazar ihtiyacı artarak devam etmiştir. Ham madde, fabrikalarda kullanılacak olan petrol, kömür gibi materyaller, pazar ihtiyacı, fabrikalarda üretilen malzemelerin satılacak yerlerin aranmaya çalışılması, pazar yerleri. Dolayısıyla hem ham madde hem pazar yerleri artarak devam edecektir. Böylece şehirler hızla büyüdüğü için gecekondulaşma da başlayacaktır. Şimdi şehirlerin hızla büyümesiyle gecekondulaşma arasındaki bağlantıyı kuralım. Fabrikaların açılmasıyla insanlar geçimlerini sağlayabilmek için topraklarını terk edip şehirlere yerleşmeye başlayacaklardır. Bu gelişigüzel, hızlı bir şekilde meydana gelen göç dalgası büyük şehirlerde sadece merkezi değil, merkezin dışında, şehirlerin etrafında gelişigüzel yerleşmelerin, çarpık kentleşmenin ortaya çıkmasına neden olacaktır. İşte gecekondulaşma, iş ihtiyacının artmasıyla insanların şehirlere göç etmesiyle meydana gelen çarpık kentleşmedir diyoruz. Gecekondulaşmanın nedeni göçlerin olması, bunun sonucunda metropol denen şehirler oluşmuştur arkadaşlar. Metropol denen şehirler, yani büyük şehirler olmuştur. Böylece insanlar bundan sonra büyük metropollerde daha çok fabrikalarda çalışarak geçimlerini sağlamaya çalışacaklardır. Evet. Soruyla pekiştirelim konumuzu. Sanayi inkılabının şehirleşme sürecine nasıl bir etkisi olmuştur?
İş gücüne duyulan ihtiyaç nedeniyle çok sayıda insan fabrikalarda çalışmak için kentlere göç etmiştir. Bu yüzden metropol dediğimiz büyük kentler ortaya çıkmıştır. Evet, şehirleşme sürecine sanayi inkılabının etkisi nasıl oluyor? Biraz önce söylediğimiz iş gücüne duyulan ihtiyaç nedeniyle çok sayıda insan fabrikalarda çalışmak için kentlere göç ediyor ve böylece metropol dediğimiz büyük kentler ortaya çıkmıştır. Evet, şimdi gelelim bunun grafik üzerinde daha güzel bir şekilde konumuzu pekiştirelim. Tarih öncesi devirlerde ve ilk çağda yerleşim yeri seçerken nelere dikkat ediliyor? Günümüzde yerleşim yeri seçerken nelere dikkat ediliyor arkadaşlar? Tarih öncesi devirler, tekrar söyleyelim, yazının olmadığı devirler demektir. İnsanlar bu dönemde daha çok su kaynaklarının olduğu yerleri tercih etmişlerdir. Korunabilecekleri, tarım imkanlarının elverişli olduğu yerlere, rahatlıkla ticaret yapabilecekleri yerleri tercih etmişlerdir. İklimin uygun olmasına dikkat etmişlerdir. Av hayvanlarının bol olduğu, ev için malzeme bolluğu, ev için derken burada ev yapabilecek malzemeleri bulabilecekleri yerleri tercih etmişlerdir. Aynı zamanda meyve bolluğunun, yani hazır tüketebilecekleri meyvelerin olduğu yerleri tercih etmişlerdir. Çünkü üretmek yok. Tarih öncesi devirleri söylüyorum. Ama günümüzde yerleşim yeri seçerken nelere dikkat ediliyor? Aradaki farkı şöyle söyleyelim arkadaşlar. İnsanlar daha çok eğitim imkanlarının iyi olduğu yerlere yerleşiyorlar. Sağlık imkanlarının iyi olduğu yerlere yerleşmeye çalışıyorlar. İklim yine önceki dönemlerle ortak olan bir özellik. Ticaret, tarih öncesi devirlerle ortak olan bir özellik. Mesela iklimi iyi olan bir yer diyelim. Ticaret imkanlarının iyi olduğu yer olarak Marmara bölgesine örnek verebiliriz. Örneğin ulaşım imkanlarının iyi olduğu yerleri tercih etmişlerdir. Yine ilk çağda bir diğer ortak payda tarım imkanlarının iyi olduğu yerleri tercih etmişlerdir. Yer şekilleri aynı şekilde, iş olanakları da genelde insanların, günümüzdeki insanların yerleşmek için tercih edecekleri ilk seçenekler arasında yer alır arkadaşlar. Baktığımız zaman eğitim, sağlık, ondan sonra iş olanakları çıkardığımız zaman iklim, tarım, ticaret, bu yer şekilleri, bunlar ilk çağda da insanların önem verdiği özelliklerdir. Ama günümüze geldiğimizde insanlar eğitim, sağlık, ulaşım, iş olanaklarına öncelikli olarak yerleşme yeri noktasında tercih etmişlerdir. Evet.
Bir diğer sorumuza geçtiğimizde konu değerlendirme ile alakalı ilk sorumuz şu arkadaşlar. Türkler Anadolu'yu yurt edindikten sonra buraya yeni şehirler kurmuşlardır. Osmanlı döneminde de bu durum devam etmiştir. Özellikle İpek ve Baharat yolu üzerinde yer alan Osmanlı kentleri oldukça gelişmiştir. Bilgide şehirlerin tercih edilmesinde hangi nedenler vurgulanmıştır arkadaşlar? Baktığımız zaman Türkler Anadolu'yu yurt edindikten sonra buraya yeni şehirler kurmuşlardır. Osmanlı döneminde de bu durum devam etmiştir. Özellikle İpek ve Baharat yolu üzerinde yer alan Osmanlı kentleri oldukça gelişiyor. Neler tercih edilmiş? 1. Siyasi, 2. Sosyal, 3. Ekonomik, 4. Dini nedenler vurgulanmıştır. Hangisi? Arkadaşlar İpek ve Baharat yolları ticaretin yapıldığı en önemli Osmanlı'ya ait bir öneme sahiptir. Ticaret çok aktif bir şekilde o dönemde yapılıyor. Dolayısıyla ticaret deyince ticaretle ekonomi doğru orantılı. Siyasi devletler arası önem demektir. Sosyal insanların kültürel yaşantısı demektir. Ekonomi ticaretle doğru orantılıdır arkadaşlar. Aynı zamanda dini özelliğe baktığımızda dinle alakalı herhangi bir paragrafta bir özellik geçmemektedir. Dolayısıyla ekonomik aynı zamanda burada siyasi de diyebiliriz. Yani arkadaşlar ekonomiyle ilgili şıkka baktığımızda 3 yalnız 3 diyoruz arkadaşlar. Siyasi, sosyal ve dini seçenekleri çıkarmış oluyoruz. Evet. Bir diğer soruya geçtiğimizde. İlk çağın önemli medeniyetlerinden olan Frigler Sakarya Nehri çevresinde, Hititler Kızılırmak Yayı çevresinde, Lidyalılar ise Gediz ve Küçük Menderes Nehirleri çevresinde kurulmuştur. Yukarıda yerleşmeyi etkileyen faktörlerden hangisi belirtilmiştir? Bakın, Sakarya Nehri, Kızılırmak Yayı, Gediz ve Küçük Menderes Nehirleri. Şimdi baktığımızda bunların hepsi su kaynağı mı? Evet. Ticaret değildir arkadaşlar. İklim değildir. Yağışından bahsetmiş olması lazım. Yer şekillerinden bahsetmiş olması lazım. Yukarıda sadece su kaynaklarını söylüyor. Yeraltı kaynakları madenciliktir. Ama Sakarya, Kızılırmak, Gediz ve Küçük Menderes'i söylemesi su kaynaklarına önem verildiğini ya da bu medeniyetlerin buralara yerleşmesinde su kaynaklarının etkili olduğunu bize gösterir arkadaşlar. Evet.
Bir diğer sorumuz. İlk insanların tarım yapmayı ve hayvanları evcilleştirmeyi öğrenmesi köklü değişimleri de beraberinde getirmiştir. Üretilen ürünlerin satılmasıyla ticaret faaliyetleri başlamıştır. Tüm bunların sonucu olarak göçebe yaşamı terk edip yerleşik ve toplu yaşama geçilmiştir. Nüfus artmaya başlayınca yeni köyler kurulmuştur. Evet, bilgiye göre insanların yerleşik yaşama geçmesinde hangisinin etkili olduğu söylenebilir? Şimdi soruya, paragrafa tekrar baktığımızda insanlar tarım yapmaya başladıkları zaman hayvanları evcilleştirme öğrenmesiyle köklü değişimleri beraberinde. Bu köklü değişim nedir? Arkadaşlar, göçebe hayattan yerleşik hayata geçmeleridir. Üretilen ürünlerin satılmasıyla ticaret faaliyetleri başlıyor ve tüm bunların sonucu olarak göçebe yaşamı terk edip yerleşik ve toplu yaşama geçilmiştir. Şıklara bakalım o zaman. Savunma gereksiniminin bu kendilerini korumalarıyla ilgili. B. Avcı ve toplayıcı bir yaşam sürülmesinin tarih öncesi dönemlerdeki özelliklerden bahsediyor. Burada o köklü nedir? Göçebe yaşamı bıraktı deniliyor. Avcılık ve toplayıcılığı bırakmış. Tarımla uğraştıklarını söylüyor bize paragrafta. Halbuki avcılık ve toplayıcılık olan dönemde tarım asla yok arkadaşlar. C şıkkına baktığımızda savaşçı yapının, burada yine geçim kaynaklarından bahsediyor. Savaşçı yapıdan bahsetmiyor. Ekonomik faaliyetlerinin etkili olduğunu söyleyebiliriz. Ne zaman ki tarım yapmayı, hayvanları evcilleştirmeyi öğrendikleri zaman insanlar yerleşik hayata geçmişlerdir. Yani ekonomik faaliyetlerinin etkisi olmuştur diyoruz arkadaşlar. Evet. Bir diğer sorumuz. Lidya Devleti'nin başkenti olan Sardes verimli bir ovada kurulması, önemli bir ticaret yolu olan Kral Yolu üzerinde yer alması, çevresindeki akarsulardan temin edilen altının işlenmesi, su ve orman kaynaklarına çokça sahip olması sayesinde oldukça gelişmiştir. Bilgide Sardes'in gelişmesini etkileyen faktörlerden hangileri vurgulanmıştır? 1. Tarım, 2. Ulaşım, 3. Madencilik, 4. Coğrafi özellikler. Evet. Verimli bir ovada kurulması tarım olabilir mi? Evet arkadaşlar. Önemli bir ticaret olan Kral Yolu üzerinde yer alması Ne olabilir bu? Ticaret, kral yolu diyor, ulaşımın etkili olduğunu gösterir. Peki akarsulardan temin edilen altının işlenmesi, madencilik yapıldığını bize gösterir. Su ve orman kaynaklarına çokça sahip olması sayesinde oldukça geliştiğini söylüyor bize. Bu da coğrafi özellikleri gösterir. Yani 4 sebepte Sardes'in gelişmesinde etkili faktördür diyoruz arkadaşlar. Evet. Gelelim. Evet, bu son sorumuzda arkadaşlar. Bu son soruyla beraber size konu tekrarıyla beraber çalıştığımız konuları sorularla pekiştirmenizi tavsiye ediyorum. Sonraki hafta buluşmak üzere. Başarılar diliyorum.